Merhaba arkadaşlar, DersBull'a hoş geldiniz. Ben Caner Hoca. Bugün sizlerle farklı bir derste birlikteyim. Bu biyoloji adına attığımız ilk video olacak. Ee, yine E B A sorularını çözmeye devam ediyoruz. Ee, olabildiğince elimizden geldiğince hızlı çözmeye çalışıyoruz. Size de faydalı olmak adına. Burada da yine A Y T'den başlayacağız. A Y T biyolojinin ilk konusu, sinir sistemiyle ilgili E B A'nın yayınladığı ilk testi çözüyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım, hiç durmayalım. İlk sorumuz, miyelin kılıfa sahip nöronlarda impuls iletimiyle ilgili. Miyelin kılıf biliyorsunuz arkadaşlar, e, nör impulsun hızlı iletilmesini sağlıyor. Bu hem yalıtkan bir yapıya sahip olduğu için hızlı iletiyor, hem de Ranvier boğumları var burada. Yine bu da hızlı iletilmesini sağlıyor. Şimdi tabii iyon değişimi, iyon değişimi sadece Ranvier boğumlarına gerçekleşir diyor. Arkadaşlar iyon değişimi dediği şey bu sodyum ve potasyumun içeriye girip dışarı çıkmasından kaynaklanan bir durum. Arkadaşlar eğer bir nöronda Ranvier boğumu varsa, daha doğrusu miyelin kılıf varsa, bu miyelin kılıfın olduğu noktalarda impuls atlamalı olarak ilerler. Yani buraya gelir, buradan ta en başa kadar atlar. Fakat şu iki Ranvier boğumun, yani iki tane e, miyelin, miyelinin arasındaki kısma Ranvier boğumu diyoruz. Ranvier boğumu kısmında ise sodyum ve potasyum pompalarının iyon geçişiyle e, buradaki impuls iletilecektir. Dolayısıyla iyon değişimi sadece Ranvier boğumlarında gerçekleşir ibaresi doğrudur. E, miyelin olan kısımlarda iyon değişimi olmayacaktır. Çünkü burada atlamalı ilerleyecektir. Ranvier boğum sayısı arttıkça impuls iletim hızı artar. Hayır arkadaşlar, Ranvier boğum sayısı arttıkça impuls iletim hızı artmaz. Ee, daha doğrusu bununla ilgili daha önceden şöyle diyorduk. Ranvier boğum sayısı arttıkça impuls iletim hızı azalır diyorduk. Çünkü daha hızlı, daha fazla zıplayacak. O yüzden daha yavaş ilerler diyorduk. Ama son zamanlarda yapılan çalışmalarda bu Ranvier boğum sayısıyla impuls iletim hızının pek bir ilişkisi olmadığı görüldü. Bu nedenle bu zaten yanlış bir cümleydi. Hepten yanlış oldu. Miyelinsiz sinir hücresindeki iletime göre daha fazla enerji harcanır. Hayır, daha az enerji harcanacaktır. Çünkü atlamalı ilerliyoruz zaten. Amacımız buydu. Dolayısıyla A olacak cevabımız. Diğer soru, bir impulsun izlediği yol gösterilmiş. Bu standart bir impulsun yolu. Uyartı gelecek. Uyartıyı kim algılayacak? Reseptörler algılayacak. Zaten cevap çıktı direkt. Reseptörler duyu nöronuyla bunu değerlendirme merkezine, yani ara nöronlara götürecek. Daha sonra ara nöronda değerlendirdikten sonra motor nörona tepki verilecek ve burada da efektör organ, yani ortaya çıkarıcı organ, son organ olarak görülecek. Cevabımız C olacaktır. Beyinle ilgili bir soru. Beynin farklı kısımlarının kontrol ettiği göreve ait diyor. Hangileri doğru değildir? Görme, duyma reflekslerini kontrol eder. Efendim, uç beyin olmamış arkadaşlar. Görme, duyma refleksini uç beyin kontrol etmez. Görme, duyma reflekslerini orta beyin Orta beyin kontrol edecek. Nedir bu görme duyma refleksi? Mesela işte e, göz bebeğimizin küçülüp büyümesi. Göze giren ışığı ayarlayabilmek için küçülüp büyümesi. Bu bir göz refleksidir mesela. Bunu orta beyin ayarlıyor arkadaşlar. Dolayısıyla uç beyin değil. Direkt cevap çıktı zaten. Ama diğerlerini de okuyalım. Hareket denge merkezidir. E bu beyincik zaten. Hayatsal olayların düzenlendiği için işte hayat düğümü denmiş. Bu omurilik soğanı olacak. Çok önemlidir. Koku duyusu hariç bütün duyuların toplandığı talamus. Bütün e, trafik polisi diyorum ben buna. Su dengesi ve iştahı düzenler. E bu da hipotalamus olacak. Dolayısıyla cevap A şıkkı olacaktır. Evet, diğer sorumuz. Şekilde ılık, sıcak nesneye dokunan insanlardaki impuls iletimleri falan filan verilmiş. İyi verilsin. Buna göre diyor yorumlarından hangileri yapılabilir? Arkadaşlar ılıkta biraz daha az e, şiddetli olduğu için tabii çok şiddetli bir uyartı gelmemiş. O yüzden e, uyarılan nöron sayısı da az. Bakın burada iki tane nöron teli, sinir teli uyarılmış. Her iki sinir telinde de genlikleri aynı olan üç tane impuls oluşmuş. Burada da yine üç tane impuls oluşuyor ama uyarılan sinir teli fazla olduğu için beyne giden impuls sayısı fazla oluyor. Fa- impuls sayısı fazla olduğu için biz onu daha şiddetli olarak hissediyoruz. Ilık cisme dokunulduğunda daha az sayıda impuls oluşur. Bakın bu doğru bir ifade. İki sinir telinden toplamda altı impuls oluşturmuşum. Burada ise toplamda on iki tane impuls oluşturmuşum. Çünkü bu daha şiddetli bir şey. Uyarının sık ve fazla olması impuls sayısını artırır. Şimdi sık olmasını buradan göremiyorum ama fazla olmasını buradan çıkartabiliyorum. Çünkü uyarı fazla olursa, uyarı şiddeti fazla olursa otomatik olarak benim buradaki uyaran, uyardığım nöronlar da, uyardığım e, sinir telleri de fazla olacaktır. Bu nedenle impuls sayısı artacaktır. Sıcak cisme dokunulduğunda impuls sayısı daha hızlı, şey impuls hızı daha fazla olur. Bunu buradan çıkaramıyorum. Zaten impuls sayısı, impuls hızı değişmez arkadaşlar. Bir nöron telinde impulsun hızı neyse aynı şekilde devam eder. Hiçbir zaman değişmeyecektir. Devam. Bir sinir hücresi dinlenme halindeyken hücre içi pozitif, hücre dışı negatiftir. Buna göre diyor hangileri sodyum iyon girişi görülür. Peki. Şimdi daha önceden bu sorular daha ayrıntılı şekilde çıkıyordu. Bunu hemen şöyle kısaca size özetlemek istiyorum arkadaşlar. Polarizasyon, depolarizasyon olayını. Bir tane de kırmızı kalem alalım. Şimdi impulsumuz şurada olsun arkadaşlar. İmpuls burada bu tarafa doğru gidiyor. Yani şuradan henüz yeni geçmiş. Burada şu anda impuls geçmekte. Buraya da henüz gelmedi. Şimdi normal durumdayken, yani sinir hücremiz bizim hiçbir problem, hiçbir sıkıntısı yokken bu arkadaşımız, yalnız burada bir hata yapılmış. Hücre içinde pozitif, hücre dışında negatif yüklü değil. Hücre içi negatif yüklü, hücre dışı pozitif yüklü olacak. Hücre içi negatif yüklü, hücre dışı pozitif yüklü olacak normal durumdayken. Burada bir hata yapılmış. Şimdi İmpuls geçerken dışarıdaki artıları içeriye doğru çekecek. Şimdi dışarıdaki artılar kim? Sodyumlar. Dolayısıyla bizim şu durumda, bu duruma biz polarize durum diyoruz. Bu polarize durumdan depolarizasyona geçiyoruz. Depolarize duruma geçiyoruz. Depolarize duruma geçerken dışarıdaki sodyumlarımız buradan içeriye doğru giriyor. Çünkü bizim impuls dediğimiz şey aslında negatif yüklü bir şey. Negatif yüklü şey sodyumları, yani dışarıdaki artı yükleri içeriye doğru çekiyor. Tertemiz içeriye doğru artı yükler gelmiş oluyor. Tabii bu depolarizasyon olayı daha sonra içerideki artı yükler arttığı için içeriden dışarıya doğru potasyum çıkıyor. Bu duruma da repolarizasyon adını veriyoruz. Tabii repolarizasyon sonucunda aslında impuls eski haline geri gelmemiş oluyor. Potasyumlar dışarıda, sodyumlar içeride kalmış oluyor. Bunu da tam tersine çevirmek için repolarizasyondan daha sonra sodyum potasyum pompalarını çalıştırıp ikisini yer değiştiriyoruz. Böylece iş bitiyor. Şimdi bizim için soru neydi? Sodyum iyonlarının girişi görülür diyordu. Sodyum iyonlarının girişi depolarizasyon kısmında olacak. Polarizasyonda ya da repolarizasyon kısmında sodyumlar dışarıdan içeriye girmeyecektir arkadaşlar. Tabi bu tabloyu artık bu şekilde sormuyorlar. Yani soramazlar. Müfredatta yok çünkü artık. Ee, ama burada böyle genel bir soru olarak karşımıza çıkmış. Peki, devam. Evet, diyor ki sinir hücresinde impuls iletimi sırasında aşağıdaki grafiklerden hangisi çizilemez? Hangisi çizilemez? Bakalım hangisi çizilemezmiş. Yani çok bariz bir şey görülüyor zaten şu anda. Mesela burada arkadaşlar glikoz miktarı artmış. Şimdi impuls iletilirken biz enerji harcayacağız. Enerji harcarken bizim glikoz miktarımız nasıl artsın? Bu olmayacaktır. Cevabımız C olacaktır. Isı artacak, oksijen azalacak, A T P azalacak, karbondioksit artacak. Zaten bunlar bilindik şeyler ama e, glikoz miktarının artması söz konusu olmayacaktır. Evet, iki sinir hücresinin bir araya geldiği yere sinaps denir. Peki, buna göre sinapslarda impuls iletimi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar sinapsta iletim e, elektrokimyasal olarak gerçekleşir. Yani nedir elektrokimyasal? Elektriksel bir uyartıyı kimyasal maddelere dönüştürüyoruz. Yani şöyle diyelim, şurası bir nöron. İşte şurası o nöronun akson ucu. Bir de şuraya dendrit çizelim. Diğer nöronun dendriti yani bu. Şu aralarındaki kısım da sinaps. Şimdi vatandaş nöron impulsu getiriyor, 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 getiriyor buraya kadar. Burada artık buradan bu tarafa geçmesi lazım. Yani diğer sinire geçirmesi lazım. Diğer sinire geçirirken ne yapacak? Burada kimyasal maddelere dönüştürüyor. Burada kimyasal maddeler de nörotransmitter maddeler. Bu maddelerle buradaki dendrit uyarıyor. Sonra dendrit tekrardan yoluna devam ettiriyor bu impulsu.
Buna göre sinapsta impuls iletimi ile ilgili hangisi yanlıştır? İletim akson ucundan dendrite doğru gerçekleşir. Evet, aksondan dendrite doğru gerçekleşecek sinapstaki iletim. İletim A T P harcandığı için kimyasal olarak gerçekleşir. Yani şimdi A T P harcanıyor bu olayda. Fakat şöyle şurada A T P harcanıyor. Hemen onu konuşalım. Buradaki egzositoz kısmında, yani sonuçta bu nörotransmitter dediğimiz maddeler büyük maddeler. Hücre dışarısına öyle aktif taşımayla çıkamıyorlar. Dolayısıyla bunları egzositozla atmamız lazım. E, egzositozda da A T P harcanıyor. Bu nedenle A T P harcanıyor diyebiliyoruz. İletim sırasında nörotransmitter maddeler görev alır. Zaten buna da doğru demiştik. İletim sırasında polarizasyon hali bozulup depolarizasyon gözlenir. Polarizasyon, depolarizasyon nasıl yani? Bu sadece akson gövdesinde görebildiğimiz bir şey. Bu bölgede, yani sinaps bölgesinde polarizasyon, depolarizasyon falan görmüyoruz arkadaşlar. İletim sinir hücresindekine göre daha yavaştır. Tabii ki daha yavaş olacak çünkü kimyasal geçiş var orada dedik. Devam ediyoruz. Diyor ki eleman eline iğne batan ve canı yanan bir kişinin. Eline iğne batarsa canı yanar tabii ki. Hangileri söylenebilir? Şimdi elini çekmesi reflekstir. Evet, gerçekten reflekstir. Çünkü eline iğne batar batmaz hemen elini çekecek ve omurilik tarafından kontrol edilir. Çok doğru bir cümle. Acı hissi uç beyin tarafından algılanır. Bu da doğru. Ağrı, acı falan, hissetme duyguları, düşünme, konuşma, yazma. Bunların hepsi uç beyin tarafından, yani beyin kabuğu tarafından algılanan şeyler. Ee, önce elini çeker sonra canı yanar. E bu da doğrudur. Çünkü elimizi çekme işimiz reflekstir. Çok hızlı şekilde gerçekleşir. Omurilik tarafından kontrol ediliyordu. Hemen omurilik diyor ki hemen elini çek, acıyı sonra hissederiz diyor. O yüzden daha sonra canı yanıyor. Ve üçü de doğru oluyor şıklarımızın. Geçtik. Peki. Şimdi son sayfamız. Diyor ki insan beynini saran zarlarla ilgili. Hmm. Şimdi insan beynini en dışta, dıştan içe doğru zaten sıralamış burada, ben sıralayacaktım. En dışta sert zar, arada örümceksi zar, en içte de ince zar bulunuyor. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle düşünün. En dıştaki sert zar hakikaten e, beyni koruyor. Tabii bunu kafatası gibi düşünmeyin yani. Kafatasının altındaki yapılar bu yapılar. Şimdi kafatası var. Hemen altında e, bizim sert zarımız var. Şöyle kafatası olsun. Hemen altında sert zarımız var. Sert zar. Şimdi bu sert zarla ince zar arasında, şimdi ince zar beynimizin artık kıvrımlarının olduğu zar. Bu böyle örümcek ağları gibi tutuluyor. Çünkü burada beyin zarı, daha doğrusu beynin kendisi hareket ettiği zaman buradaki örümceksi zar onun biraz daha hareketini amortisör gibi engelliyor. Yani kafamızı sağa sola hızlı şekilde çevirdiğimiz zaman beynimiz o etkiyi o hızda algılamıyor. Yani bu da beyni aslında korumak için yapılan bir şey. Bunu örümceksi zar yapıyor. Bunu bu şekilde hayal edin yani.
Örümceksi zar bağ doku ile bağ doku ile sert ve ince zar birbirine bağlar. Az önce söylediğim noktayı konuşmuş. İnce zar taşıdığı kan damarlarıyla beyni besler. Bu da doğrudur arkadaşlar. Beynimizin içerisine, içerisindeki hücreleri beslememiz gerekiyor bir şekilde. Bunu tabii e, ince zar yapıyor. Yalnız burada şöyle düşünmeyin bunu da. Yine oradaki şeyi de düzelteyim. Yanlış anlaşılmayı. Şimdi beynimizin içerisinde milyarlarca nöron var. Bu nöronlara e, besini götüren şey tabii ki kan. Ama bu nöronların hepsine kan gitmiyor. Burada ince zardan sonra kan beyin bariyeri dediğimiz bir bariyer var. Kan beyin bariyerini aşan maddeler beynin içerisine giriyor. Dolayısıyla kan beyne gitmiyor aslında. Beynin ince zarına gidiyor. İnce zarından sonra içeriye doğru maddeler geçiyor. Tabii ki orada beyin öz sıvısı var. Beyin öz sıvısına geçiyor maddeler. Beyin öz sıvısı sayesinde bizim bütün e, nöronlarımıza besin gitmiş oluyor. Yani be, nöronlarımıza besini aslında beyin öz sıvısı ya da boz sıvısı ya da beyin omurilik sıvısı diyoruz buna. O götürüyor. Dolayısıyla cevap Edirne olacaktır. Hemen devam edelim. Refleksle ilgili bir soru sorulmuş. Diyor ki ifadelerin hangileri doğrudur? Gelen uyarılara karşı canlının oluşturduğu ilk ve en kısa süreli istemsiz tepkidir. Güzel tanım yapmış. İstemsiz tepkidir, ilk tepkidir, en kısa süreli tepkidir. Kalıtsal refleksleri önce omurilik, sonra beyin kontrol eder. Şimdi kalıtsal refleksleri önce omurilik sonra beyin kontrol eder derken bu yanlış bir cümle olmuş. Çünkü kalıtsal refleksler her zaman omurilik tarafından kontrol edecektir. Yani emme, yutma, hatta bazılarını omurilik soğanı kontrol edecek. Refleks yayları duyu, motor, ara nörondan oluşur. Bu da doğrudur. Tabii tüm refleks yayları için bu doğru değil. Ama e, genel bir refleks yayı çizelim dersek eğer duyu nöronu, motor nöron ve ara nörondan oluşacaktır. Dolayısıyla cevap E şıkkı olacaktır. Sinapslardaki impuls iletimi ile ilgili hangilerine ihtiyaç duyulur? Şimdi A T P kesin. Sinapslardaki derken iki nöronun arasındaki iletimden bahsediyoruz tabii. Burada az önce konuşmuştuk, A T P'ye ihtiyaç var çünkü egzositoz yapmamız gerekiyor. Nörotransmitter maddeye zaten ihtiyacımız var. E, enzime de ihtiyacımız var çünkü e, nörotransmitter maddeleri sentezleyecek. Aynı zamanda sentezledikten sonra o sinaptik kesede yıkacak enzimlere ihtiyacımız var. Sodyum potasyum iyonlarına ihtiyacımız yok dedik. Dolayısıyla cevap bir, iki, üç olacaktır. Devam ediyoruz. Son sorumuz. Bir sinir hücresinde, hücresinde eşik şiddetindeki uyarının sıklığı artırılacak olursa, yani uyarının sıklığını artırırsam neler olabilir diye düşünüyoruz şimdi. Hangi değişimlerde hangileri gerçekleşir? Bakalım. Şimdi bir kere impuls hızı falan artmaz arkadaşlar. Bunu sildik bir kalemde. Çünkü impuls hızı değişmez.
Kullanılan oksijen miktarı artacaktır. Çünkü impuls sayımız artacaktır. Yani biz eğer aynı yere milyonlarca kez dokunursak her dokunmamızda impuls gidecektir beynimize. Ve bu senin nöronlarının oluşturacağı impuls sayısını artıracaktır. Ve bu da o kullanacağın A T P miktarını, e, dolayısıyla oksijen miktarını e, artıracaktır. Yani kullandığın oksijen miktarını artıracaktır. İmpuls sayısı artar. Yine bu da doğru olacaktır. Ve cevap D şıkkıdır diyoruz. Evet arkadaşlar, farklı bir derste birlikteydik sizinle. Ben zaten hem kimya hem biyoloji hocasıyım aynı zamanda. Biyolojileri de devam ettirmeyi düşünüyorum. Elimden geldiğince hızlı davranacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Teşekkürler arkadaşlar.